Size bir duyurum var. Şimdi öncelikle bir facecam açalım. Hemen ananı dur. Yanlış açacaktım. Bakayım benim yüzümü mü gösteriyor? Yok, göstermiyor. Ananı dur, bir şey gözükecekti az kala. Bu ara ekranda gözükenler reklam değildir. Haberiniz olsun. Şöyle yatakta video çekeceğim. Evet, Minecraft karakterlerinden biri daha arkadaşlar. Burada böyle bir Minecraft karakteri var. Bu ara bin abone olursak vlog kanal açılacak arkadaşlar. Yani yeni bir kanalımız olacak. Bu karakter arkadaşlar böyle e, ellerini hareket edebiliyor. Rovaşata. Rovaşata çekebiliyor. Var arkadaşlar. E, yani çok güzel. E, sınıf arkadaşım yaptığı ismimi söylemene izin vermedi. Neyse. Bizim konumuz şu anda bu değil arkadaşlar. Bir de moderatörlerimden biri şimdi arkadaşlar gitti bir şey paylaştı. Biri ne paylaştı? Arkadaşlar artık artık yani bu dakikadan itibaren her gün video gelecek. üç hafta. üç hafta aralıksız video gelecek. Peki sen video fikri bulamıyordun Kral Mustafa. Nasıl bir sürü farklı video çekeceksin? Arkadaşlar okuldayken aklıma trilyonla on sekiz tane video fikri geldi. on sekiz tane. Ve teneffüsteyken aklıma bir tane spoiler vereceğim o kadar. Büyü masası mekanı geldi. Evet. Buradan da güzel paralar kazanabilirim diye düşündüm. Satışlar yapabilirim diye düşündüm. Var arkadaşlar, ileriki bölümlerde X P farmı da yapacağız. Şu anda planı size göstermek için çıkıyorum. Yani şu yaptığım, yazdığım planı. Plan yaptım, aklımda tutamam o yüzden. Şimdi arkadaşlar tekrar facecam açıyorum. Hemen şöyle facecam. Evet, şimdi yazım biraz kötüdür arkadaşlar. Şurada hiç spoiler vermeden şuradaki yazıyı göstereceğim. Yapılacaklar. Ve şu uzaktan göstereceğim okuyamayın diye. Evet, şu anda burada on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şuradaki on sekizi hemen göstereyim. on sekize kadar arkadaşlar video fikri. Burayı çarpıladım şimdi çektiğim için. Yani bir sürü video çeşidi buldum okulda. Bu da vallahi yine de iyisiniz arkadaşlar. O zaman artık başlayalım. Şimdi Minecraft'ta nasıl girilir? Sizin için şöyle bir modu siliyorum. Hemen şöyle bir modu kaldırıyorum. Kaldırdım. Şimdi virüslü olan kardeşlerimiz için bir şey diyeceğim. Virüslü değil ama siz virüslü olmasından korkuyorsunuz. Şuraya gelin, rastgele bir şey taratın. Yani şöyle yazın. Gelin buraya yazın ki. Ee, neydi la? Hmm, tamam buldum. Buraya arkadaşlar antivirüs tarayıcısı yazın. Virüs, virüs.
Tarayıcısı. Tarayıcı. İşte tarayıcıdır işte. Böyle burada e, antivirüs korumaları var. Eğer korkuyorsanız bunu indirin. Evet, virüslü değil ama. Virüslü ya, korkmayanlar direkt indirsin. Virüslü değil çünkü. Ee, eğer korkuyorsanız bunu indirin ve deneyin arkadaşlar. Virüs çıkmayacak. Neyse. O zaman arkadaşlar devam edelim. Hemen arkadaşlar buradan Google'a giriyoruz. Bu ara bazılarında e, dosya indirme hatası var. Ben onları onlar için de video gelecek. Hatta şuradaki yapılacaklar listesine yazarım ben belki. Çünkü böyle saçma şeyler, kısa şeyler izleniyor arkadaşlar ya. Herkes yapabilir. Neyse, buraya Happy Mod yazıyoruz. Happy, ananı yanlış yazdım. Çıktı ama Happy Mod, direkt Happy yazın. Şuradakine enterlayın. Ve buradan bunu seçin. Bunu açıyorsunuz ve arkadaşlar buradan hemen şimdi indire tıklıyorsunuz. Bazılarında download yazacak, download'a tıklıyorsunuz. Ve hemen buradaki dosyayı açıyorsunuz. Evet, e, şu anda kayıt şeyi yok oldu ama inşallah video kapanmamıştır. Bunu yüklüyorsunuz. Bekleyin, birazdan gözükecek. Heh, gözüktü. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirsin bir. Aha indi. Ananı dondu. Şey arkadaşlar şöyle hemen Google'u kapatıyorsunuz. Şu şeyden. Sonra arkadaşlar işiniz bittiğinde şunu yapacaksınız. Bekleyin. Şunu ben hemen e, şuraya alayım. Bu ara arkadaşlar bununla ben şu iki oyunun hileli. Şuradaki oyunla şuradaki oyun hileli arkadaşlar. Ha bir de şu oyun hileli. Bu kadar. Minecraft'ı bundan indirdim zaten. Şey, bunu açıyorsunuz. İsterseniz bilenler oyun kulüpten indirsin. Oyun kulübünde videosu gelecek. İsteyen Happy Mod, isteyen oyun kulüpten. <laughs> Canavar gibi giriyor yani. Şey arkadaşlar buradaki şeye izin veriyorsunuz. Çalıştırıyorsunuz. Tamam mı?
Tamam.
Bir saniye. Evet arkadaşlar şimdi açtınız Happy Mod'u. Buradan arkadaşlar Minecraft mod reklam yok. Direkt zaten arkadaşlar Minecraft diyorsunuz. Size arkadaşlar Minecraft'ta nasıl mod indireceğinizi de göstereceğim. Evet, burada Rebels var. İsteyen buradan indirebilir. Bakayım. Ha yok, bu şeymiş la. Downloads. Downloads. Ya bu rating hileli. Bu downloads. Direkt indirme. Bu working farklı bir şey. Auto Glitcher Pro. Neyse işte. Mesela arkadaşlar bundan paralı şeyleri indirebilirsiniz. Mesela burada da listed var. Yani sürümden sürüme diyor.
Ya arkadaşlar böyleydi. Bence çok güzel. Şimdi arkadaşlar buradan bizim seçtiğimiz mod. Bir tanesini indirin. Kura basın indikten sonra ve e, arkadaşlar kurduktan sonra da yani bunları indiriyorsunuz. İzin veriyorsunuz her şeye. Ardından kura basıyorsunuz arkadaşlar. Mesela kura bastığınızdan sonra da arkadaşlar evet oluyor. Şimdi mod nasıl yapacaksınız? Hemen şöyle girelim play'e. Play'e e, Maps A P K gibi bir şey yazacaksınız. Maps, mod an falan yazın. Hemen şöyle yazalım ki Maps and and mods. Şöyle yazın arkadaşlar. Ve evet, isterseniz M G P cihazsa bunu tıklayın. Buna tıklayın. İsterseniz bu P E, isterseniz bu e, karakter için, isterseniz de bu. Şu dördünü indirin bakın bu. Bak şu an gösterdiğim bu. Bu. E, bu. Bu. Ama arkadaşlar mod indirecekseniz şunu açın. E, paralı bir karakter yapacaksınız. Şunu açın. Map, skins, karakter. E, gerçi bununla bu aynı mı? Ha, mod map skins for mods. Map skins for Minecraft. Neyse arkadaşlar indiriyorsunuz bu, bunları. Şu üçünü indiriyorsunuz işte. Ardından arkadaşlar bitmiştir. Bunları açıyorsunuz, kuruyorsunuz, onu bunu yapıyorsunuz ve Minecraft'ı açıyor. Tam detaylı anlatamadım. O yüzden özür dilerim. Şimdi arkadaşlar daha bitmedi. Ben bir şey unuttum. Hemen dosyaya geliyorsunuz. Eğer aranızda hala korkan varsa. Burada Happy Mod A P K diyor. Şuradan dahili dep biriminden download'a basıp buradan bunu sile basıyorsunuz. Ve bunu sildiğinizde arkadaşlar e, Happy Mod silinmeyecektir. Bu kadar da arkadaşlar. Abone like atmayı unutmayın. Ee, yani aralıksız üç hafta video gelecek. Yani hadi iyisiniz arkadaşlar. Aralıksız üç hafta boyu bildiğiniz her gün video. Neyse arkadaşlar. O zaman arkadaşlar görüşürüz.